muharebe eden, ibadet edenden daha üstündür. Ebu Muhammed Mekki el Kaysi Hazretleri tefsir ve kıraat alimidir. 355'te, miladi 966. Tunus'ta Kayrevan'da doğdu. İlk tahsilinden sonra Kahire'ye giderek kıraat ve tefsir alimlerinin derslerinden istifade etti. Tekrar Kayrevan'a döndü. Sonra Endülüs'e geçti ve Kurtuba'da kıraat dersleri vermeye başladı. 437'de, miladi 1045. Orada vefat etti. Tefsirinden bazı bölümler. Fatır Suresi 29. Ayet-i Kerimesinde mealen. Gerçekten Allahü Teala'nın kitabını, Kur'an-ı Kerim'ini, hükümleriyle amel etmek ve başkalarına da öğretmek suretiyle devamlı okuyanlar, namazı gereği üzere kılanlar, kendilerine rızık olarak verdiğimiz şeylerden gizli ve aşikar harcayanlar, asla ziyan etmeyecek bir ticaret umabilirler. Çünkü Allahü Teala, onlara mükafatlarını tamamen verdikten sonra, fadlından onlara ziyadesini ihsan edecektir. Muhakkak ki, o gafurdur, çok bağışlayıcıdır, şekürdür, azamele karşılık çok mükafat verir, buyuruldu. Bekara Suresi 207 Ayet-i Kerime'de mealen, insanlardan bir kısmı da vardır ki, Allahü Teala'nın rızasını isteyerek nefsini Allahü Teala'ya ibadet yolunda sarf eder. Allahü Teala kullarına çok merhamet edicidir, buyuruldu. Aynı surenin 216. Ayet-i Kerime'sinde mealen, Ey müminler! İnsan tabiatı icabı, hoşunuza gitmediği halde, din düşmanları ile savaşmak üzerinize farz kılındı olur ki, bir şey hoşunuza gitmezken, sizin için o hayırlı olur ve bir şeyi de sevdiğiniz halde o, hakkınızda şer olur. Allahü Teala bilir, siz bilemezsiniz buyuruldu. Nisa Suresi 95, ayeti i Kerime'de mealen. Mallarını, canlarını feda ederek din düşmanları ile Allahü Teala'nın rızası için cihad, muharebe eden Müslümanlar, oturup, kapanıp ibadet edenlerden daha üstündür hepsine de cenneti söz veriyorum, buyuruldu. Tevbe Suresi 111 ayet Kerime'de mealen, Allah yolunda savaşıp düşmanları öldüren ve öldürülen müminlerin canlarını ve mallarını, Allahü Teala, cennet kendilerinin olmak karşılığında satın almıştır, buyuruldu. Bekara Suresi 154 ayet Kerime'de mealen, Allah yolunda öldürülenlere, onlar ölülerdir, demeyin. Hakikatte onlar diridirler. Fakat siz anlayıp bilemezsiniz buyuruldu. Ali İmran suresi 195. Ayeti kerimede mealen Dinlerini korumak için hicret edenlerin yurtlarından çıkarılanların benim yolumda işkenceye, hakarete, ziyana uğrayanların, muharebe edenlerin ve öldürülenlerin günahlarını elbette örteceğim. Onları altından nehirler akan cennetlere koyacağım buyuruldu. 6 Şubat 2021 Türkiye Gazetesi Bizim Sayfa Vehbi Tülek